Merhaba arkadaşlar, ben XdeyTube. Bugün sizlerle birlikte Turkish Minecraft Legend efsanesini inceleyeceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Turkish Minecraft Legend bir Türk yazılımcısı. Aynı zamanda Minecraft Türk efsanesi. Efsanesi. Turkish Minecraft Legend Taktik'i örnek alan bir efsanedir. Şimdi biz Turkish Minecraft Legend'ın göründüğü, yani görünebileceğini bildiğimiz bir seride tek başıma gireceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hayalimiz olan dokuz yüz aboneye sadece elli beş abone kaldı. Hemen videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız hedeflerime ulaşırım. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an dünyamıza girdik. Hemen çölün orada doğduk. Yani çölde köyün orada doğduk. Şimdi ben hemen köye doğru gideceğim. Kendime item kasacağım. Ben videoyu büyük ihtimal keserim.
Orada
Şu meşaleleri kırsam iyi olur. Karanlıkta falan lazım olur. Zaten karanlıkta ayak bulduğum zaman ışığı arayacağım. Herkes biliyordur. Şu yatağı da alayım. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an kendime gerekli itemları aldım yani. Kendime şöyle samanları da alayım. Yemek yaparım kendime, bol bol ekmek. Şimdi ben koordinatı açtım. Koordinata doğru bakarım. Ben koordinata baka baka yürüyeceğim. Koordinat eksi yüz yirmi sekiz civarlarında mıydı? altmış dört civarlarında. Ben oraya hemen yürüyorum. Derken arkadaşlar orada bir şey var. Şurada bir tane yapı var arkadaşlar. Şurada bir tane yapı var. Bekleyin arkadaşlar. Koş koş koş. Geldik arkadaşlar. Geldik. Kaktüse çarptım. Bu ne? Evet gördüm. Bu ne? Oyunda olmayan bloklar var. Bu ne? Mor zincir. Beyaz tahta. Bu ne? Kaktüs gibi bir şey mi? Kaktüs. Bu ne lan? Çok değişik bura. Sandık da var. Bir dakika. Açalım şuraya. Ne var? İki kitap, iki kılıç. İlk kitaplardan başlayacağım. Bir dakika. Şunları şöyle envanterimize atayım. Videoyu durduruyorum. Videoda göstermeyi unutmuşum. Bir tane kitapta seni öldüreceğim. Bir tane kitapta buraya niye geldin yazıyor. Göstermeyi unutmuşum. Hadi videomuzu hız geçmeden devam edelim. Evet arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Dümdüz yürüyeceğim derken orada bir şey var. Bakayım. Ee, Türk, Turkish Minecraft Legend.
Turkish Minecraft Legend. Kaç kaç lan Turkish Minecraft Legend. Kaç oğlum, kaçıyor yok. Turkish Minecraft Legend peşimde kaç. Saldırsam mı bilemedim, yok. Yok yok. Turkish Minecraft Legend beni yer aga. Kaç kaç. Bakayım bırakmış mı? Bırakmış. Geldi. Nane yedim. Kaçacak yerim de yok. Suya atlasam yine, yine gelecek. Geliyor. Geliyor. Oyundan çıkacağım ben. Çık hemen şöyle. Arkadaşlar görüşürüz.